Evet sevgili izleyicilerimiz, bir birlikteliğimizin bize ayrılan sürenin sonuna doğru geldik. Her türlü eleştirileriniz, görüşleriniz ve şikayetleriniz için aşağıdaki irtibat numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Ya da Facebook sayfamız var biliyorsunuz, programımızın bütün tekrarını görebildiğiniz Facebook sayfamızdan bizlere mesaj atabilirsiniz. Avusturya, Avrupa ve Türkiye görüşmelerimizi sağlayan Digital Mobile Adnan ve Ramazan Duman'a teşekkür ediyoruz. Yine sevgili izleyicilerimiz, her hafta Türkiye ulaşımımızı sağlayan Akın Seyahat Acentası Volkan Akın'a teşekkür ediyoruz. Haftaya aynı gün ve aynı saat buluşmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun diyorum. Allah'a ısmarladık. Akatronik Elektronik ve Beyaz Eşya Mağazası, Doğtaş Ekskluzif ve Dan Kühen, Akarsu Mode ve Kuyumculuk, Farşülü Akademi, Pala Oto Tamirhanesi, Akın Seyahat Acentası, Diamant Damen Mode, Digital Mobile ve Cansever Süpermarketlerinin sunduğu Ahmet Serttaş ile Avrupa'daki Anadolu sona erdi. Desteklerinden dolayı tüm sponsorlarımıza teşekkürler.
Biz yerleştik, et tırnak olduk, kaynaştık. Törelerle biz paylaştık, Anadolu'dan geldik.